Belki konuşacak cesareti bulurum diye sabah evine gittim. Ama arabadan inmeye bile cesaret edemedim. Sonra onları evden çıkarken gördüm. Takip ettim. Beykoz tarafında lüks bir villaya girdiler.
Ne yapıyorlarmış, ne işleri varmış orada?
Ben de onu merak ettim zaten. Bu Neriman denen kadının tanıdıklarını buldum. Tülay'la birlikte temizliğe gidiyorlarmış. Temizliğe gidiyor benim kızım. Böyle bir hayat hak ediyor mu ya?
Ama en azından namusuyla para kazanmaya çalışıyor.
Benim kızım ya! Her şeyim! Şu anda başkasının evini temizliyor, el alemin bokunu siliyor. Benim kızım! Sen onun için ne hal ediyorsun ha? İleride okusun, düzgün bir mesleği olsun istemiyor musun? Doktor, mimar, mühendis.
Tabii ki ama her şeyden önce onun mutlu olmasını isterim. Ne iş yaptığı çok da mühim değil.
Ya öyle anladım. Yani temizlik yaptığı için ağlayacağını mutlu etmeyi becerseydin ya, bok yediğimin adamı diyorsun bana, öyle mi?
Ben hiç öyle bir şey söylemedim.
Onu mu diyorsun? Evet, onu ben mutlu edemedim. Ben mutlu edemedim, tamam. Sadece sefil bir hayat yaşamıyor. Kalbi de yaralı, ben yaraladım. Var mı? Ben yaraladım, kabul ediyorum. Tüm suçu üstüme alıyorum, ben yaptım. Her şeyin suçlusu benim. Var mı başka soru? Başka soru var mı avukat hanım? Buyurun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.